yüz baz puan indirirken yüzde kırk virgül beşten yüzde otuz dokuz virgül beşe indirdi. Böylece banka üst üste ikinci kez faiz indirimini gerçekleştirmiş oldu. Ekonomistlerin beklentileri de faiz oranının yüz baz puan düşeceği yönündeydi. Hemen buna da dikkat çekelim. Kararla birlikte sadece politika faizi değil, e, simetrik bir şekilde hem alt bantta hem üst bantta indirime gidildi. Üst bantta yani gecelik borç verme faizinde yüzde kırk üç virgül beşten kırk iki virgül beşe, borçlanma faizinde ise yüzde otuz dokuzdan yüzde otuz sekize indirildiğini gördük. Metin içerisindeki detaylar önemliydi. Metinde dezenflasyon sürecinin yavaşladığına dikkat çekilirken fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşunun sürdürüleceği vurgulanmış oldu. Bir sonraki toplantı on bir Aralık'ta gerçekleşecek ama Kasım ayında enflasyon toplantısı, enflasyon raporu toplantısını karşılayacağız biz. yedi Kasım tarihinde gerçekleşecek toplantı. Toplantıdaki e, açıklamalar ve revizyonlar önemli olacak. İş dünyasından da tabii ki revizyonlar geldi, açıklamalar geldi. Özellikle sektör temsilcileri faiz indiriminin üretim ve yatırım kredilerine yansımasını, özellikle KOBİ'lerin finansmana erişiminin kolaylaşacağını, kolaylaştırılmasını talep ediyorlar uzun bir zamandır. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç indirim döngüsünün sürmesinin iş dünyası açısından finansal öngörülebilirliği artırdığını belirterek KOBİ kredilerinde trendin yukarı çevrilmesi gerektiğini vurguladı. Diğer yandan İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz ise kararın ihtiyatlı ama yerinde bir adım olduğunu ifade ederken para politikasının mali disiplin ve yapısal reformlarla desteklenmesi gerektiğini söyledi. Haberlerden e, ilk haberimiz buydu. Tabii e, diğer haberlere baktığımızda son dönemde yabancı yatırımcı ne yapıyor? Ana gündem konularımızdan biri. Yabancı yatırım e, tabii ki ağırlığını azaltmaya devam ediyor. Ekim ayı oldukça veri akışı